Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Mi Note 10 Lite akıllı telefon incelemesiyle karşınızdayız. Mi Note 10 Lite bir süre önce satışa sunulan Mi Note 10'un biraz kırpılmış bir versiyonu. Özellikle de kamera tarafında. Yine de şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki pek çok özelliği aynı ve gerçekten iddialı bir telefon. 204 gram ağırlıktaki telefon 9.67 mm kalınlıkta. Pek ince ve hafif bir telefon olduğunu söylemek güç. Ancak kullanılan teknolojileri ve tasarım detaylarını göz önüne aldığımızda bu değerler aslında gayet başarılı. Çoğu kez tek elde kullanıma uygun olan telefon daha stabil bir performans için iki elle kullanılmalı. Ürünün 3 farklı renk seçeneği bulunuyor. Bunlar nebula moru, gece yarısı siyahı ve buz beyazı. Bize test için gece yarısı siyahı geldi ve gerçekten çok hoş görünen bir telefon olduğunu rahatlıkla söylemeliyiz. Tasarım detaylarına baktığımızda yanlardan kavislendirilmiş ve cam tasarım detayları fazlasıyla dikkat çekici. Arka taraftaki dörtlü kamera sistemi neredeyse çıkıntısız tasarlanmış. Ön taraftaki devasa ekranın yanlardan kavislendirilmesi tabii ki gözlerden kaçmıyor. Alt tarafa baktığımızda Type-C bağlantı noktasının yanında 3.5 mm'lik kulaklık girişinin olması da güzel bir detay. Yine kutuya baktığımızda bir de şeffaf koruyucu kılıf çıkıyor ki bu kılıfın tasarım hatları da telefonun kavisli ekranını rahatlıkla kullanmanıza imkan sunuyor. Bu sayede hem özelliklerden feragat etmemiş oluyorsunuz hem de daha sağlam bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Tabii şunu da belirtmekte fayda var ki ürünün hem ekranında hem de arka tarafında Corning'in Gorilla Glass 5 koruma teknolojisine yer verilmiş. Ürünümüzün gerçekten iddialı bir ekranı var. 6.47 inç değerdeki ekran 3D AMOLED olarak tanımlanmış. AMOLED ekran teknolojisi biliyorsunuz gayet başarılı bir ekran teknolojisi. Telefonun sol ve sağ yan tarafları kavislendirilmiş bir şekilde geliyor. Bu sayede baş parmağınızı kullanırken sağa sola giderken çok rahat bir şekilde deneyim elde edebiliyorsunuz. Zaten en ufak dokunuşlara çok hızlı tepkiler alabildiğiniz gibi görüntü kalitesi de hem iç hem de dış mekan kullanımlarında gerçekten sizi tatmin ediyor. Full HD Plus çözünürlüğü kullanılmış, 398 ppi değerde ve HDR10 desteği bulunuyor. Bu ekranda gerçekten bambaşka bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Görüntü kalitesinin sizi rahatlıkla tatmin edebileceğini söyleyebiliriz. Tabi devasa ekran demek bir şeyler okumak ve oynamak için de iyi çözümler anlamına geliyor. Bunu hemen her inceleme videomuzda belirtiyoruz. Örneğin Call of Duty Mobile'ı bu telefonda oynamak gerçekten çok güzel. Gerek teknik altyapısı gerekse de tabii ki ekran değerleri itibarıyla akıcı ve göze hoş gelen değerler elde edebiliyorsunuz.
Ürünümüzün güzel bir arayüzü var. Android 10 işletim sistemine sahip. Akıcı bir deneyim sunuyor. Kullanım gayet kolay. İstediğiniz an iki uygulamayı birden de kullanabiliyorsunuz. Desteklediği takdirde tabii ki. Ancak iki uygulamayı kullandığınızda haliyle performansta biraz düşüşler olabiliyor. Telefonumuzda Snapdragon 730G işlemcisi bulunuyor. Bunun yanında 6 GB RAM ve 64 GB depolama faktörü var. Bu değerler pek çok Android kullanıcısına fazlasıyla yeterli düzeyde performans sunabilecek değerler. Dediğimiz gibi uygulama çalıştırma performansından izlediğiniz film ve dizilere, oyun oynamaya kadar pek çok işlemi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Uzun süreli işlemlerdeki uzun süreli video izleme ya da oyun oynama telefonda ciddi bir ısınma değerinin oluşmadığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. İsterseniz gelelim kamera tarafına. Telefonun arka tarafında yapay zeka destekli toplamda 4 kameradan oluşan bir sistem yer alıyor. Bu kameralar arasında özellikle 64 megapiksellik ana kamera ön plana çıkıyor. f1.89 diyafram değeri bulunan bu kamera gerçekten iyi sonuçlar veriyor. Tabii ki bunun yanında ultra geniş açılı kamera, makro çekim için bir kameramız ve bir de derinlik sensörümüz bulunuyor. Bu sayede pek çok farklı detayı, pek çok farklı ihtiyacımızı rahatlıkla karşılayabiliyoruz. Ultra geniş açılı kamera, bokeh efektli portreler ve yakın çekim makrolar gerçekten güzel sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Ancak tüm bu kameralar için şunu söylemekte fayda var. Genellikle sabit çekimlerde çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Hareketli çekimlerde bazen çektiğiniz objede bulanıklaşmalar olabiliyor. Netleştirmek biraz zorlaşabiliyor. Bunu söylemem lazım. Video tarafında hızlı ve ağır çekim, kısa video çekim modu bulunmakta. Yine 4K 30 ve 1080p'de 60 FPS çekim bulunuyor. Ben özellikle 1080p çözünürlükte 60 FPS değerde video çekim kalitesini beğendiğimi de söylemeliyim. Bu arada telefonumuzda gece çekim modunun da olduğunu, pek çok rakibine kıyasla gece çekimlerinde daha aydınlık ve daha net görüntüler elde edilebildiğini söyleyelim. Ön tarafa baktığımızda 16 megapiksellik selfie kamera var ki hem selfie'ler için, ki buna bokeh efekti de dahil, hem de görüntülü görüşmeler için iyi detaylar yakalayabiliyorsunuz. Hem iyi hem de düşük ışıklı koşullarda genellikle iyi çözümler veriyor.
Wi-Fi AC, Bluetooth 5.0 ve NFC gibi kablosuz teknolojilerin bünyesinde yer aldığı telefonumuzda 5260 mAh değerde pil yer alıyor. Bu pil hızlı şarj desteği de sunuyor ki cihazın kutusunun içerisinde 30 Watt hızlı şarj desteği sunan adaptör de geliyor. Bu sayede cihazı hızlıca şarj edebiliyorsunuz. Yaptığımız denemelerde telefonumuz tek şarj ile 2 gün rahatlıkla çıkarabiliyor ki buna internette gezinme dahil, video izleme dahil, yine sosyal medya üzerinden yaptığınız görüşmeler, mesajlaşmalar ve diğer detaylar da dahil. Tabii ki oyunları katmıyorum. Oyunları kattığımızda da tek şarj ile bir günü çok rahat bir şekilde çıkarabildiğini, yani pil tarafında da tatmin edici olduğunu söyleyebiliriz. Toparlamak gerekirse Mi Note 10 Lite her ne kadar isminde Lite takısı yer alıyor olsa da gayet güçlü ve iddialı bir telefon. Güzel tasarımı, büyük ekranı, iddialı kameraları ve güçlü yapısıyla pek çok Android sever için güncel bir çözüm olabilir.